Arkadaşlar, cerrahi el yıkama videomuz. Buyurun hemşire hanım.
Ameliyat öncesi hazırlıkta ilk yapmamız gereken cerrahi yıkanmadır. Cerrahi yıkanmaya başlarken yıkama lavabolarımızda bir kısımdan su akar, bir kere dokunduğumuzda. Diğer kısımdan klorheksidin ya da batikon dediğimiz antiseptiğimiz gelir. Yıkamaya başlarken ellerimiz yukarıda olacak şekilde dirseklerimiz V şeklinde olmalıdır. Ve süre tutarız. Günün ilk yıkanması 3 dakika, diğer yıkanmalar 2 dakika olacak şekilde ayarlanmalıdır. Cerrahi yıkamaya başlarken öncelikle avuç içimizden, tırnak uçlarımızdan dirseğe kadar kolumuzu ıslatıyoruz. En önemli kural, kesinlikle bileklerimizi aşağı doğru eğmiyoruz. Yani dirsekten su geri bir şekilde elimize gelmiyor. Birer kere ıslattıktan sonra avuç içimizi iyice klorheksidin, şu pembe olan klorheksidin aslında antiseptik ya da dezenfektan diyebiliriz. Avuç içimizi iyice doldurduktan sonra köpürtüyoruz ellerimizi.
Geliyor hemen.
Yıkanmadaki en önemli kural tırnak uçlarımız, avuç içimiz, tırnak uçlarımız, avuç içimiz, parmak aralarımız, elimizin sırtı, bileklerimiz aynı şekilde. Sonra aşağı doğru, kesinlikle yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya gelme hareketini yapmıyoruz. İşlem bittikten sonra dirsekten bir parmak yukarıya kadar geldik. Elleri birleştirmiyoruz. Tekrar bilekten devam ediyoruz. Yine dirsekten bir parmak kadar yukarıya geldik. Ellerimizi birleştirmiyoruz. Tekrar musluğun altında ilk yıkadığımız koldan durulamaya başlıyoruz. Yine durulama işleminde de kesinlikle kolumuzu aşağı doğru eğmiyoruz. Yani bizim istemediğimiz şu kirli su tekrar öne doğru gelmesin. Aynı işlemi 3 kez tekrarlıyoruz. Elimizi iyice köpürtene kadar yine avuç içimiz, tırnak uçlarımız, avuç içimiz, tırnak uçlarımız, parmak aralarımız, elimizin sırtı, bileklerimiz. Yine aynı kuralla aşağıya doğru her yere elimiz değecek şekilde bir parmak yukarıya kadar geldik. Yine diğer taraftan bilekten başlıyoruz. Bir parmak yukarıya kadar geldik. Ellerimizi birleştirmiyoruz, kolumuzu aşağı eğmiyoruz. Son kez aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Evet, kurulanmadan devam edelim. Şimdi
Cerrahi bir şekilde yıkandık, geldik sterilite kurallarına uygun bir şekilde. Masadan havlumuzu aldık. Yine aynı şekilde parmaklarımızdan kolumuza doğru kurulama işlemini gerçekleştireceğiz. Burada da aynı kural geçerlidir. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya gelmiyoruz. Bir kullandığımız tarafı ters çevirip diğer elimizle devam ediyoruz. Tek tek parmaklarımız, avuç içimiz, elimizin sırtı, dirseğe kadar. Kullandığımız havlu peçete formamıza da değmeyecek şekilde kullandık. Kurulandık, atıyoruz. Giyinmeyi de sadece gömleğin iç kısmına dokunacak şekilde giyindik. Kapalı eldiven giymeyi de ben göstereyim. Kapalı eldiven giyme tekniğinde ellerimizi gömlekten dışarıya çıkarmıyoruz. Eldiveni açıyoruz tamamen. Eldivenin manşet kısmına katlı olan kısmı denk getiriyoruz. Ters çeviriyoruz. Baş parmak baş parmağın üstüne gelecek şekilde aralıklı bir şekilde açıyoruz üst kısmından. Elimizi üstüne geçirdikten sonra eldiveni gömleğin üst kısmına geçiriyoruz. Birazcık kolumuzla yukarıya çekince gömleği eldiven parmaklara göre ayarlanıp tekrar çektiğimizde cerrahi eldiven giyme. Diğer el için de aynısını yapıyoruz. Manşet kısmına ters çevirip üstüne koyuyoruz. Eldiveni ara kısmından açıyoruz. Gömleğin üstüne geçirdikten sonra parmaklarımızı ayarlayıp geçiriyoruz. Cerrahi eldiven giyme bu. Gömleğimizi giyiyoruz. Artık steril bir şekilde vakaya hazırız.
teşekkür ederiz hemşire hanım.